Merhaba, ben Mert. altı yaşındayım. birinci sınıf Ege Sanayi İlkokulu öğrencisiyim. Sevdiklerim ok atmak, resim yapmak, oyun oynamak, hayvanları beslemek. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Adıverin. Yaşım yedi. El Sanayi Okulu'na gidiyorum. Bir H sınıfındayım. Hoşlandığım şeyler arkadaşlarımla oynamak. Bir de bu projeye katılmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben yedi yaşındayım. Ege Sanayi İlkokulu'ndayım. Kitap okumayı, ödev yapmayı çok seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Amine Meryem. altı yaşındayım. Ege Sanayi İlkokulu'na gidiyorum. Kitap okumayı ve bebeklerimle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bu projeye de katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Emir Hüseyin. yedi yaşındayım. Ege Sanayi İlkokulu'na gidiyorum. Arkadaşlarımla oynamaktan, Legolarımla oynamaktan çok hoşlanıyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Meryem Afsa, altı yaşındayım. Ege Sanayi İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Hamur oynamaktan, arkadaşlarımla ders yapmaktan çok hoşlanıyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Ben Eymen Dündar. yedi yaşındayım. Ege Sanayi Okulu'na gidiyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Futbol oynamayı da çok seviyorum. Bu uygulamadan yer almayı çok sevdim.